Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'deki ovaların genel özelliklerinden biri değildir? Arkadaşlar, bu soruyu çözmek için bir ovanın coğrafyadaki en temel tanımını hatırlamamız yeterli. Ova, çevresine göre alçakta kalmış geniş düzlüklere denir. A, B, C ve E şıklarına baktığımızda bunların hepsi ovaların bilinen özellikleridir. Ovalar verimli oldukları için önemli tarım ve yerleşim alanlarıdır. Akarsuyla kaplı oldukları için verimli arazilerdir. Kıyılarımızda Çukurova ve Bafra gibi delta ovalarımız bulunur ve düz oldukları için ulaşım kolay gelişir. Ancak D şıkkına dikkat edelim, çevrelerine göre yüksekte kalan alanlardır diyor. Bu tanım ovalara değil, tam tersine platolara aittir. Ovanın tanımını bildiğimizde D seçeneğinin yanlış olduğunu hemen anlıyoruz. Bu yüzden aradığımız cevap D şıkkıdır. Ovalar ve platolar gibi temel yer şekillerini asla karıştırmamak için Data Yayınları'nın A G S Coğrafya Konu Anlatımı kitabındaki tanımları ve haritaları dikkatlice incelemenizi tavsiye ederim.